Herkese selam arkadaşlar. Evet Can.
Bugün sizleri
Ne çekeceğiz? Parktayız. Bizim mahallenin Dandirik Parkı. Biz buna öyle isim yani ben öyle diyorum. Yani şöyle şuradan gelen arabaya Dandirik Parkı'nın önünden geçince bizim ev zaten. Öyle. Ve bu salıncak böyle kırıldı. Babam bunu yapmaya çalıştı. Bir ip buldu. İpi de gösterelim. Baba şurada. İp mi yaptı? Şu çeke çeke iki parça gitti. O yüzden ben böyle sallanıyorum. Böyle. Evet Can, biraz sen konuş.
Şimdi parkta benim arkadaşımın beni izleyin. Aa, kafam. Kafam uyumdu. Gel gel kameraman gel gel. Kameraman gelsene. Kameraman gel. Kameraman. Şuraya gel şuraya. <laughs> Şimdi en hızlı kayan kişi benim.
Evet.
Oluyor mu?
Demişler baba.
Ya baba.
Arkadaşlar bakın burada ne işte dandirik bu kadar olur. Çekirdeğe bakın. Şuradan çıkıyoruz. Dandirik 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 her basamağa dandirik.
Arkadaşlar biz bunu verin. Bir böyle gidelim, tamam mı? Arkadaşlar biz bunu verin. <laughs> Dandirik Park diyor. Dandirik Park'ın önemi gerek.
Elektrik. Şimdi bakın. Umarım buraya da kuş pislememiştir. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar. Gecenin ikide bir donluyorum. Şimdi arkadaşlar buradan çıkınca temiz gözüküyor. Bakayım. Tozluymuş bilmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi tekrar çıkalım Can. Şimdi arkadaşlar biz Can'la buraya bir tane daha geldiğimizde bir oyun oynamıştık değil mi Can? Şimdi bir tane kişi belirliyorduk. Her şeyde değişir. Bir tanesi buradan çıkıyor, bir tanesi şu kaydıraktan çıkıyor. Arkadaşlar kaydıraktan işte bir tanesi oradan çıkıyor, bir tanesi kaydıraktan çıkıyor. Şuradan başlıyorlar. O ilk çıkan kazanıyor. Şimdi Can'la onu deneyeceğiz. Değil mi Can?
Ne anlamadım.
Hani çıkıyorduk ya işte şuradan sen ilk önce çıkıyordun, ben şuradan ilk önce çıkmaya çalışıyordum. Sonra sen ilk önce çıkınca kayıyordun böyle. Tamam mı?
Ha, evet anladım anladım.
Hatırladım. Sen oradan başla. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
Ben kazandım ama sonra düştüm. Herkes de gördü. Şimdi tekrar yapalım. Can, şimdi sen oraya geç. Arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
Selam. Başla. Olmuyor.
Kaymadım.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim mi artık?
Yok.
Hadi o zaman son bir kez daha yapalım.
Hadi geliyorum.
Şimdi sen buradan yap. Sen buradan daha iyi yapıyorsun. Bir, iki, üç. Selam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
İzleyebilirsiniz.
Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.